Evet, tabii biz Düzce olarak bu acıyı 3 sefer yaşadığımız için neler çekeceklerini, neler çektiklerini gayet iyi bilen bir iliz. Acımız büyük, bizim kendi acımız gibi, kendi acımız gibi görüyoruz. Düzce olarak da halkımız görüyorsunuz teveccühünü, bu acıyı paylaşım şeklini. Elimizden ne geliyorsa gece gündüz uyumadan onlarla birlikte uykusuzuz, onlarla birlikte bu acıyı birebir hakikaten yaşıyoruz. Ne gerekiyorsa yapmaya hazırız. Buradan belediye olarak tabii AFAD İl Müdürlüğü Valilik bünyesinde bir çalışmalar yapıyor. Biz de belediye olarak elimizden ne geliyorsa yapmaya hazırız. Hem itfaiye ekiplerimizi gönderdik. Dün gece itibariyle 48 tane belediyemizin gönüllü çalışanını, memurunu oraya yardıma gönderdik. Bugün görüyorsunuz araçlarımız 9. tır doldu. Tekrar göndereceğiz. Ne gerekiyorsa yapacağız.
Başkanım, yardım edecek insanlara bir çağrınız olacak mı? Yani sıfır eşya, özellikle bölgede bir su ihtiyacı varmış anladığım kadarıyla.
Tabii şu anda tabii oradaki vatandaşlarımız aynı böyle kırığı yeni hisseder gibi bu depremin acısını bilmedikleri için daha yeni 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 hissedecekler. Soğukla alakalı battaniye, mont, bot, yani ilk başta bunların soğuktan korunması gerekli. Soğukla alakalı ihtiyaçlar ama sıfır gönderelim. İkinci el göndermeyelim. Sıfır alacak gücümüz de var, gönderecek gücümüz de var hamdolsun. Türkiye büyük bir millet, Düzce halkı çok duyarlı bu konuda. Sıfır temizlik malzemeleri, hijyen malzemeleri, ısıtıcılar, jeneratörler özellikle acil, bunu bildiğimiz için nelerin gerekli olduğunu aslında hepimiz gayet iyi biliyoruz. Düzce'de yaşadığımız için bütün aile fertlerimiz de biliyor. İlk etapta ilk bir hafta 10 gün ne gerekiyorsa gayet iyi bildiğimiz ısıtıcılar, hijyen malzemeleri ve sıcak tutucu elbiseler, battaniyeler.